Duymuşsunuzdur. Son yıllarda özellikle Avrupa'da felçli hastaların tedavisinde başarıyla kullanılan bir yöntem var. Adı hidroterapi. Hastalar bir havuzun içinde fizyoterapist eşliğinde fizik tedavi görüyor. Bugüne kadar yapamadıklarını tüm hareketleri yapmayı başarıyorlar bundan sonra. Hatta aralarında yeniden yürüyebilenler bile var. Türkiye'de de bu yöntem İstanbul'daki bazı hastanelerde uygulanıyor. Biz de o seanslardan birine katıldık ve mucizeye tanıklık ettik.
Yürüyemeyen hastalarımızı bu şekilde havuzun içerisine alıyoruz.
Kas ve eklem hastalıklarında özellikle bunun iltihaplı olmayan evrelerinde çok sıklıkla kullanılabiliyor. Bizim şu anda felçli hastalardaki tedavi etkinliğimiz en belirgin.
O tedavinin adı hidroterapi. Suyun kaldırma kuvvetinden yararlanılıyor. Böylelikle felçli hastalar, belden aşağısı hareket edemeyenler, normal hayatta yapamadıkları ya da yapmaya zorlandıkları hareketleri suyun içinde kolaylıkla yapabiliyor.
Şimdi bacaklarınızı düz uzatıp yanlara açma yapabiliriz. Evet. Çok güzel.
Su içinde ekleme binen yük azalıyor, hareket etmek kolaylaşıyor. Yani yürüyemeyenler yürümeye, dizini bükemeyenler bükmeye başlıyor. Eklem kas ağrısı çekenler de ağrılarından kurtuluyor.
Şu an tedavimin birinci ayındayım. Yüzde elli gelişme olduğunu söyledi doktor.
Mahmut Yıldız yirmi üç yaşında, kifoskolyoz hastası, yani omurgasında deformite var. on yedi yaşından bu yana yürüyemiyor.
Kemiklerim sinirlerime baskı yaptığı söylendi. O da benim yürümemi engelliyormuş.
Yıldız Antep'ten tedavisi için geçici olarak İstanbul'a abisinin yanına gelmiş. En büyük hayali yürüyebilmek ve haliyle de öğretmenlik yapabilmek.
Yürümek istiyorum ki hayallerime kavuşabileyim.
Bunun için haftanın dört günü birer saatten İstanbul Anadolu yakasındaki bir hastanede fizyoterapist eşliğinde hastane içindeki özel havuzda tedavi oluyor. Aslında hidroterapi havuzlarının diğer havuzlara göre önemli bir farkı var. Çünkü havuz suyunun sıcaklığı hastanın ihtiyaçlarına göre ayarlanıyor. Gerekirse suya gerekli mineraller ya da ilaçlar da katılabiliyor. Sadece felçli hastalar değil, ağır romatizmalı hastalarla bel fıtığı operasyonu geçirenler, protez takanlar da aynı tedaviden faydalanabiliyor.
Şimdi